Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Hepiniz yeni bir pazar sohbetine daha hoş geldiniz. Sevgili Bertan Seven ve Oktay Sığırcı'nın katkılarıyla sizlere ulaşan pazar sohbetinde bu hafta yine birlikteyiz. Umarım keyifleriniz iyidir. Çaylarınız, kahveleriniz hazırdır. Hep birlikte kısa da olsa, kısa bir hafta turu da olsa bir pazar sohbetinde yine birlikteyiz. Kısa, çok yoğun işlerim, çok uzun uzun bir pazar sohbeti yapamayacağım ama hiç yapmaktansa kısa da olsa yapmak istediğim bir video <laughs> sizlere. Bu ara fena gitmiyoruz gerçi, Obi-Wan sağ olsun. Star Wars'taki gelişmelerle birlikte sık sık birlikte oluyoruz. Önümüzdeki 2 hafta pazar sohbeti olmayacak arkadaşlar. Bu tatil ve mola nedeniyle. Bir tane Obi-Wan incelemesi gelir bundan sonraki bölüm diye tahmin ediyorum. Ondan sonrakini ise finalle birlikte paket yaparız diye düşünüyorum. Artık yavaş yavaş öyle planlanıyor. Gerçekten çok koşturuyorum. Elimden geleni yapıyorum. Yani bazı arkadaşlar işte tweet atıyorlar, mesaj atıyorlar. Ya nerede işte dizi yayınlanıyor 2 saat sonra inceleme nerede falan. Ha, niye yüklemedin? Biz başka yerlerden gördük falan diye. Yani ben insanım <laughs> öncelikle bir işim var. Zaman zaman yoğun oluyor. Onun haricinde yani bu işler böyle hemen olmuyor. Özellikle derin incelemelerin biliyorsunuz bir araştırma süreci oluyor. 2 belki 3 defa izliyorum bölümü. Yani nasıl hemen 2 saat sonra atabilirim? Neyse. Kevin Feige ile başlayalım. Fantastic Four biliyorsunuz gündemde. Fantastic Four filmi için büyük yönetmenlerin kendisine başvurmaya başladığını söylemiş. Ancak henüz bir karar vermediklerini, yakında bu Fantastic Four filmini kimin yöneteceği hakkında bir karara varacaklarını belirtmiş. Disney Plus için de artık gün saya saya artık böyle elimizde tesbih çeke çeke bekledik, bekledik, bekledik. Çok az bir şey kaldı. Türkiye pazarına 1000'den fazla film, 400'ün üzerinde dizi, 170 orijinal yapımdan oluşan içerikle giriş yapacağına dair haberler geldi. 1000 film, 400 dizi. Yani güzel olacak ya. Yani ben parasını hak eden bir servis olacağını düşünüyorum. Bir de bizim çok sevdiğimiz içerikler hep onun içinde yer alacağı için sıkılmayacağız gibi geliyor. Siz yine de iyi bir fiyattan abone olmak istiyorsanız bildiğim kadarıyla hala Disney Plus Türkiye web sitesinin Giriş sayfasında bir form var. Mailinizi bırakıyorsunuz. Yıllık 279 liradan falan galiba bir abonelik imkanı var. Gerçekten Türkiye şartları için oldukça uygun bir rakam. Hani bir kere de veriyor olmak belki problem yaratabilir ama ayda yaklaşık 25 lira gibi bir ücrete hani çok iyi bir online streaming servis. Yani içinde düşünce şimdi işte önümüzdeki dönem hadi Obi-Wan'ı geçtik diyelim. İşte Cassian Andor dizisi geliyor, Mandalorian geliyor, Bad Batch geliyor, Tales of Jedi geliyor. Sadece Star Wars'ları söylüyorum. Marvel içeriklerinden söz etmiyorum. Hani sadece onlar için bile hani o bir yıl böyle gani gani parasını çıkarır diye düşünüyorum. Ridley Scott'ın yönettiği Napolyon filminin çekimleri de sona ermiş. Başrollerde Joaquin Phoenix ve Vanessa Kirby vardı bu filmde de. Sony Pictures'ta PlayStation'ın popüler oyun serisi Gran Turismo'nun film uyarlaması için Neil Blomkamp'la görüşmelere başlamış. Neil Blomkamp'ın adı bu hafta bir kere daha geçti. District 9 gibi muazzam bir güzel bir bilim kurguya imza atmıştı. Devamı için çok konuşulmuştu. Aradan da epey 10-11 sene geçti. District 10 için yine ismi geçiyor ama ondan önce herhalde bu Gran Turismo'nun da neyini film yapacaklarsa anlamadım ki. Gran Turismo'da bir şey yok ki. Yani 70 tane araba var. Birine binip gidiyorsun. Pistte dolaşıyorsun. Yani Gran Turismo'nun filmi olacak. Hani Uncharted'ı anladım. Yani izledim de. Yani işte çok kötü olmamış. Çok da iyi olmamış ama fena bir oyun uyarlaması olmamış diyelim. İşte Halo'nun dizisini izledik. Fena olmamış dedik. De Gran Turismo'nun nesi film olacak ben onu anlamadım ya. Bir tane bir aktör olacak ve durmadan bir pistte araba mı kullanacak yani? Ne gibi bir hikayesi var? Ben bu arada iki kere falan oynadım. Benim bilmediğim başka bir hikayesi varsa da onu da bilmiyorum. Tatsız bir haber. Ne yazık ki ilgiyle takip ettiğimiz Raised by Wolves dizisinin HBO Max'te yayınlanan ikinci sezonu sonrası üçüncü sezon çalışmalarını beklerken iptal haberi geldi. Father oynayan Ebu Bekir isimli, soyadını hatırlayamadım. Bir aktör vardı. O bayağı bir isyan etmiş Twitter'da. Yani çok sebepsiz bir şekilde iptal edildi falan diye. Yani ilk sezonu ilginçti, iyiydi falan diyorduk. İkinci sezon kötü başlar gibi oldu ama sonradan acayip bir şeye evrildi. Yani böyle bilim kurgu, yani Ridley Scott'ın biliyorsunuz parmağı olan bir diziydi. Acayip yerlere giderken Yolda şimdi kesildi. Scott Free Ajansı bu dizinin yapımcısı Ridley Scott'ın yeni bir yuva arıyor diye söylentiler var. Yeni bir kanal arıyor kendine diye. İşte Amazon olabilir, Netflix olabilir, başka bir yerde olabilir. Bakacağız bakalım. Yani bu çat diye şey yapmaları üzücü oldu tabii. Başrolünde Şahan Gökbakar'ın yer aldığı Recep İvedik 7 filmi, 7 olmuş ya, 7 yani. Her biri de gişe rekoru kırdı yanılmıyorsam. Çekimleri başlamış film ve sonrasında çekilecek olan dizi, bir de dizisi çekiliyormuş Recep İvedik'in. Recep İvedik'i de yani tabii gömüyoruz da yani baktığımız zaman da böyle güldüğümüz yerleri de var yani ya aslında. Yani neden gişe rekoru kırdığını anlayabiliyorum bir yandan. Disney Plus üzerinde yayınlanacakmış bu 7. film ve ondan sonra yapılacak olan dizi. Disney Plus'ın zaten Şahan Gökbakar ve Recep İvedik serisine tırnak içinde çöktüğünü daha önceki pazar, çok önceki pazar sohbetlerinde sizlere iletmiştik. Star Wars haberlerimize gelecek olursak da Dark Horse'un çıkardığı Star Wars Infinities isimli bir çizgi romanda Luke'un yerine bir Jedi, yani seçilmiş Jedi olarak Leia'nın tasvir edildiği bir sayı çıkmış. Alternatif bir timeline'da devam ediyormuş. Luke Skywalker değil, hikayenin ana kahramanı Leia oluyor ve Yoda'nın söylediğine göre bugüne kadar gördüğü eğitilmeye en hazır Jedi adayı olarak karşısına çıktığı söyleniyor Leia'nın. What If serisine hazırlıklı olun. Bir önden şöyle bir yoklama macunu çekiyorlar galiba. Star Wars'la ilgili bir What If serisi de hoş olurdu doğrusunu isterseniz. Yani işte Leia'nın Jedi olduğu, Jar Jar'ın hiç olmadığı mesela. İşte Obi-Wan'ın kötü bir Sith olduğu falan gibi böyle değişik bir hikaye yapılabilir. Ama işte anca animasyon ya da çizgi roman olabilir. Bu arada resmi bir açıklama gelmemekle birlikte Obi-Wan'ın ikinci sezonun onayını aldığına dair söylentiler var. Obi-Wan dizisinde videolarda da, yani inceleme videolarında da sizle paylaşıyorum. Olaylar biraz karışık. Yani içerik olarak karışık, bağlantı olarak karışık. Genel izleyişte Rotten Tomatoes'a bakıyorsunuz. Genel skoru yüksek olmasına rağmen dizinin izleyici skorları çok düşük. Moses Ingram'a, Third Sister'a, üçüncü kız kardeşe inanılmaz bir tepki var. O tarafı biz hiç anlamıyoruz. Yani inanılmaz böyle ırkçı ve nasıl diyeyim size, sert bir yaklaşım var orada. Neden olduğunu tam olarak bilmediğimiz ve anlamadığımız bir şekilde. Sürekli dizinin notlarını düşüren bir kesim var. Yani karışık. Ama 3. bölümde zaten videosunu izlemişsinizdir. Duygularımız çok böyle zirve yapmadı yani. Darth Vader bilmem ne falan dedik ama yani birazcık böyle fos çıktı. Bakalım nasıl toparlayacaklar. Ben gelecek bölümleri gerçekten çok merak ediyorum. Yani toparlamayıp daha çok karıştırırlarsa çok sıkıntı olacak yani. Çünkü eze eze geliyor. Rebels'ı ezdi, A New Hope'u ezdi. Ya bir de şöyle bir şey var. Şimdi işte izlemişsinizdir artık diye rahat rahat konuşuyorum. İşte Obi-Wan'la Darth Vader'ın karşılaşmasındaki zaten bunun olacağını herkes biliyordu. Bu bölümde olacağını bilmiyordu. Yani öyle veya böyle bu bölümde ya da son bölümde her nasıl olursa olsun karşılaştığında A New Hope'u ezen bir nokta oluyor. Şimdi A New Hope'un senaryosunu, işte skriptlerini çıkarmışlar. Onun üzerinden kelime oyunlarıyla o aslında böyleydi, böyle değildi. Orada biz yanlış anladık, burada böyle söylemek istedi. Ya biz orada ne söylemek istediğini ve neyi yanlış anlayıp anlamadığımızı biliyoruz abi. Yani orada diyor ki ben öğrenciydim, seni bıraktığımda sen işte bilmem. Onlar da işte o kelime oyunundan giderek herhalde bağlamaya çalışacaklar A New Hope'daki hikayeyi yani. Orada işte bir hissettim muhabbeti var. Bir de ben seni bıraktığımda muhabbeti var. Darth Vader'ın söylediği, yani Anakin Skywalker'ın işte seni bıraktığımda falan. Halbuki bırakan Obi-Wan'dı. İşte ondan sonra yani çok bari boka sarmasa ya yani. Lucasfilm'in başı işte Kathleen Kennedy de Star Wars Lando dizisinin çekileceğini biliyoruz. Neden sürekli yavaşladığını ve sürekli geri plana atıldığını sormuşlar. Muhtemelen Celebration'da sorulmuştur bu soru. Bu soruyu Donald'a sormanız lazım. Donald Glover oynayacaktı, hatırlayacaksınız. Bütün kartlar onun elinde. Biz onu bekliyoruz gibisinden bir cevap vermiş. Bu arada Mandalorian'ın 3. sezonunda bizim şeyden 3. Üçlemenin son bölümünden Rise of Skywalker'dan bir karakter gelmesi söz konusu. O da Babu Frik. Aslında bütün film yani serileri içinde en çok sevilen karakterdi. Bir droid tamircisi ya da hacker gibiydi yanlış hatırlamıyorsam. Tatlı bir karakterdi. Bizi görünce böyle yüzümüzü güldürmüştü. Babu Frik'in Mandalorian'ın 3. sezonunda görünme ihtimali var. Bu arada Obi-Wan'a dönecek olursak, Obi-Wan'la ilgili yazarlar da diyor ki yani senaryo yazan hiçbir şekilde kanonu ezmedik. Kanonun bütün şeylerine bağlı kaldık diyorlar. Hani deminki Muhabbete ek olarak söyleyeyim unutmadan. Hatta bakın <laughs> işte buraya haberi yazmışım, ben yazmadım zannetmiştim. Joby Harold yazarlardan özellikle büyük Engizisyoncu'nun, baş Engizisyoncunun ölümüyle alakalı olarak hiçbir zaman asla biz kanonu bölmedik, kırmadık diyor. Söyleyeceklerim bu kadar diyor. Kanon her şeydir. Biz bütün onun kurallarına uyumlu olarak hikayeyi yazdık diye altını çize çize basa basa söylemiş. Hayırlısı bakalım, bilmiyorum yani bu baş Engizisyoncunun ölümü ve Darth Vader Obi-Wan ikilisinin hikayesi nasıl bağlanacak bir takım ana hikayeye göreceğiz. Yani böyle içim daralıyor böyle anlatırken Obi-Wan'la ilgili. Tabii şimdi bizim beklediğimiz ilk iki bölümde de böyle güzel, hani beklediğimiz gibi bir Obi-Wan tasviriyle karşılaşınca böyle ya acaba mı falan diyorduk. İşte 3. bölümde darmadağın olduk. Bakalım önümüzdeki günler bize neleri gösterecek, ben de merak ediyorum. Benden bu haftalık bu kadar. Hızlı ve toparlayıcı bir pazar sohbeti olduğunu varsayıyorum. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. 2 hafta yokuz. Pazar sohbeti kapalı. 3. haftada görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.